Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, Türkiye bir konuya odaklanmış gibi duruyor. Bu da bildiğiniz gibi Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklama. İlk önce açıklama öncesi Demlilerle el sıkışması ve ondan sonra yaptığı açıklamalar ve gelişen olaylarla ilgili. Bütün kanallar bunları konuşuyorlar. İnsanlar bir takım açıklamalar yapıyorlar. Dün iki açıklama kafama takıldı. Birisi Sırrı Süreyya Önder'in karşı çıkanlar gibi adlandırdığı kişilerle ilgili. Onların tuzu kuru dedi. Ne anlamda tuzumuz kuru onu bilmiyorum ama eleştirmekle karşı çıkmak arasında fark olduğunu en az benim kadar Sırrı Süreyya'nın da bildiğini zannediyorum. İkincisi de Habertürk'te Ufuk Uras, Devlet Bahçeli ile görüşen Ufuk Uras bir açıklama yaptı. Programın sonuna doğru her kesime seslenebilen insan sayısı azaldı sanatçılar hariç dedi. Burada bir dakika dedim kendi kendime, ya niye insanlar hele siyasetle iç içe ise niye her kesime ulaşacak? Yani açıklama yapabilirsiniz. Bunu her kesim dinleyebilir ama her kesime göre bir açıklama yapamazsınız. Yani beni hem MHP'li, ülkücü haklı bulsun, hem de işte Komünist Partisi, hem İşçi Partisi, hem Adalet ve Kalkınma Partisi, hem CHP, hem DEM, hem ne bileyim ben, hepsi beni haklı bulsun. O zaman ben kendime şunu sorarım. Ben kimim ya? Bir dakika. Ki bu sanatçılar için de geçerlidir. Sanatçının yaptığı sanatı, adı ne olursa olsun, herkesin beğeniyorsa bunda bir sorun vardır demektir. Ortada bir sanat yoktur bile diyebilirim yani. Bu resim de olabilir, tiyatro da olabilir, sinemada, şiirde, yazıda, ne bileyim ben denemede. Adı ne olursa olsun. Herkesin beğeniyorsa, bir dakika bu adam kendine, bu insan, bu sanatçı her kesime beğendirdi. Bir dakika, o zaman bir yanlışlık var bu işte. Eleştirilmiyorsa, birileri değişik bulmuyorsa burada bir sorun vardır demektir. İşte Ufuk Uras'ın yapmak istediği siyaset de esasında bu şu anda. Her kesimden konuşabilirim. Devlet Bahçeli ırkçı bir partinin, derin devletin sözcüsü bir partinin başkanı olabilir ama demokrasi istiyor. O zaman gidip görüşmem lazım diyorsan işte burada bir yanlışlık vardır.
Çünkü onun altında derin devletin kendisine emret. Yani bu eğer şey olarak bakıyorsa yanılıyor. Derin devlet, Devlet Bahçeli'nin devlet, ikisi de devlet olduğu için hep karıştırıyorum. İç içe geçmişler. Devlet Bahçeli bir akşam arkadaşlarıyla oturdu. Ya biz Kürtlere yanlış yapıyoruz. Biraz daha değişik bakmalıyız. Haklı oldukları yanlar var dedi ve ondan sonra mı böyle bir açıklama yaptı? Yoksa işte Orta Doğu'daki karışıklıklar, Suriye'deki Kürt sorununun çözüme doğru gidiyor olması, anayasalarını yapmış olmaları, ondan sonra seçimler yapmaları, işte Irak'ta Kürtlerin seçimlere yapmaları ve işte PYD'nin oradaki YPG'nin neyse adları, harfleri bazen karıştırıyor olabilirim. Talabani yanlarının ve PKK yanlarının ciddi oranda oy almaları onları ürkütmüş olabilir. İşte son İsrail'in açtığı bir savaş işi hızlandırıyor gibi gelebilir. Amerika'nın bakış açısı, Avrupa Birliği'nin bakış açısı falan filan. Hepsini görüp biz de bir şey yapmalıyız mı dedi acaba? Bu siyasi olarak bir hamle miydi yoksa başka bir oyun mu var? Başka bir tezgah mı var? Aynı ilk açılımda olduğu gibi. Yani Erdoğan'ın yaptığı ilk açılımda olduğu gibi bir tezgah mı var? Şimdi ben böyle bir durumda ne yapardım, ne düşünürdüm diye, yani böyle bir teklif almam, almak da istemem, alırsam da reddederim. Reddetmemin nedenleri var. Buna bir tezgah dememin nedenleri var. Eğer böyle bir açılım yapıyorsanız, bir, önce madem Kürt sorununu barışçıl yoldan çözeceksiniz, HDP hakkındaki kapatma davasını anında düşürmeniz gerekir. 2 kere 2 4. Kürt meselesini mi çözeceksiniz? Önce HDP'nin kapatma davasını Anayasa Mahkemesi bir karara bağlayacak ve bu dava gereksiz bir davadır, özür dileriz diyecek, kapatacak. O dava ve benzeri davalardan dolayı tutuklu bulunan başta Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş dahil olmak üzere bir sürü HDP'li arkadaşımız serbest bırakılacak. Onları serbest bırakmayacaksınız. Onlarla ilgili hiçbir Avrupa AİHM kararlarına rağmen hiçbir yaklaşımda bulunmayacaksınız. O zaman neyin açılımını, ikinci açılımına doğru giden yolu yapıyorsunuz siz? O zaman benden ne görüşeceksiniz? O zaman benim inandığım ve üyesi olduğum, bazıları için söylüyorum, eskiden milletvekili olduğum partinin genel başkanlarını serbest bırakmıyorsanız siz neyin açılımını yapacaksınız?
Siz benden dalga mı geçiyorsunuz yoksa siyaseti gayri ciddi bir oyun mu zannediyorsunuz? Derim ben bunu. İkincisi, Gezi olaylarının davasını düşüreceksiniz. Osman Kavala ve arkadaşları serbest bırakılacak. Can Atalay serbest bırakılacak. Can Atalay meclise gelecek. Demokrasiye doğru mu adım atıyoruz? Evet, demokrasiye doğru adımın en önemli şartları uluslararası alanda imza attığınız AHİM şartlarına da Avrupa Konseyi şartlarına da uymanız ve ben o zaman sizin gerçekten demokrasiye doğru adım attığınıza inanacağım ve size fikirlerimi sunacağım, düşüncelerimi sunacağım. İnanıp inanmamakta serbest olabilirsiniz. Bugün Erdoğan'a soru soruluyor işte. Ben aynı fikirdeyim falan, çıkışta soruyorlar. DEM başvuruda bulundu. Ne düşünüyorsunuz diye. 10-15 saniye falan cevap veremedi. Sustu. Çünkü Erdoğan'da böyle anında cevap verebilecek bir zeka yok. Gerçekten yok. Şaka söylemiyorum. Sonra görüşüyorlar dedi. Herkes birbirine sormaya başladı. Bir dakika ya, izin çıkmadı, kiminle görüşüyor? Görüşüyorlar dedi, büyük bir olasılıkla Adalet Bakanlığı görüşüyorlar. Ama Adalet Bakanlığı'nda görüşülüyor bile diyemeyecek kadar böyle olaydan bir haber. Bu olaydan bir haber olduğunu anlamına geliyor. Gizli bir kulaklığım var, oradan cevap geliyor da efendim şunu demek istediler falan mı diyorlardı, Erdoğan cevap veriyor. Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Siz zorlanmıyorsanız sizde de bir sorun var. İkinci soru işte barış bilmem ne, Orta Doğu'da şu falan filan, Türkiye'nin de olacağı. Gene 15 saniye, çünkü niye televizyonlara normal gazetecilerin karşısına çıkmıyor? Çünkü böyle sorularda anında tık diye verecek cevabı yok. Böyle bir düşüncesi yok. Böyle bir zeka yok. Şimdi siz barış için adım attınız ve bu adımın ilk yolu Abdullah Öcalan'ın mecliste konuşması ya da Abdullah Öcalan'ın DEM'le görüşmesi değil. Hayır, bunun hazırlıklarını yapacaksınız. Hazırlıklar olmadan barış olmaz. Savaş dedim ya daha önceki programlarda da. Savaşmak çok kolay bir şey. Saldırmak, kavga etmek dünyanın en kolay bir şeyi. Barışmak çok zor. Barışmanın şartları, savaşmanın çok, kavga etmenin şartı yok.
Niye yan baktın dediğin anda kavga edersiniz. Ama barışmak için niye yan baktı da ben böyle bir saçmalık yaptım, yani yan baktım da kavga ettim diye bir saçmalık yaptım diye kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Böyle bir saçma bir noktaya ben nasıl geldim mi sorgulamanız gerekiyor. Yani siz açıklama yapacaksınız işte DEM'le görüşsün diye, DEM de o gün hemen yarım saat sonra bir başvuru yapacak. Aynı anda bir sürü şair, yazar, akademisyen, sanatçı, gazeteci gözaltına alınmaya başlayacak. Kim yapıyor? Devlet Bahçeli'nin de içinde olduğu iktidar yapmıyor mu? Ondan sonra da bunlardan sonra akşam televizyona çıkıp bunlardan hiç bahsetmeyip bir dakika Sayın Bahçeli, bir dakika Sayın Erdoğan, hani barışa doğru gidiyorduk demeyip efendim çok doğru bir adım, biz bu adımda işte işin içindeyiz, varız, çok sonuna kadar destekliyoruz. Evet aman işte öbürleri mi öbürleri önemli değil, alışık bizim arkadaşlar tutuklanmaya. Bu mu yaptığınız siyaset? Bu yani ben Kürt hareketinin sonuçta bir barışa doğru gitmesi konusunda sizden aynı fikirde değil miyim? Savaş mı devam etsin istiyorum? Kendimi bildim bileli bu kavga çıktığından beri, bu kavga, bu savaş, bu yanlış siyaset başladığından beri aynı şeyi söylüyorum. Barış ama barış için adım atmak gerekiyor. Barış için on binlerce insanı tutuklu tutmaya devam edemezsiniz. Dün bir arkadaşımız, şair arkadaşımız serbest bırakıldı İlhan. 30 küsür yıl, bu dile kolay. Ne yapmıştı, suçu neydi? O cezayı verenlerin bile anımsadığını zannetmiyorum. Bir daha söylüyorum, ilk önce Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ serbest bırakılacak. HDP davası düşürülecek. Bunlar olmadan atılacak bütün adımlar yanlış adımlardır. Önce karşı tarafın barış için gelen karşı tarafın samimi olup olmadığına bakacaksınız. Örgütü feshetsin, silahları teslim etsin dediğinde ciddi olarak meclisten karar çıkacak. Türkiye bundan sonra silahlı kuvvetleri olarak Kürt konusunda hiç silah başvurmayacaktır diye açıklama yapılacak.
Tek taraf silahlarını bırakacak, örgütünü feshedecek. Siz her şeyi yapmaya devam edeceksiniz. Siz sadece Türkiye içindekilerini değil, Suriye'deki Suriyeli Kürtlerin de hareketine müdahale edeceksiniz. Onlara savaş açacaksınız. Onlara insansız hava araçlarının damadınkilerini gönderip öldürtmek için işte tezgahlar kuracaksınız, pusular kuracaksınız, bombalar atacaksınız. Ondan sonra da aynı günde aynı konuyu işleyeceksiniz. Amerika PKK ve PYD silah veriyor. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi dedikten sonra ama Amerika'dan yeni karar çıktı. Trump'la beraber F-35'leri alıyormuşuz bak ama pek ihtiyacımız yok. Bizde Kaan mı var ne var filan filan diyeceksiniz. Ama gene de ilk etaba 6 taneyi alacağız canım. Bizden de hangar parası istedi diyeceksiniz. Bakın Amerika yumuşadı bize iyi bakıyor diyeceksiniz. Aynı programın içerisinde Amerika PYD'ye ve PKK'ye silah veriyor. Vay emperyalistler diyeceksiniz. O emperyalistlerin silah satma izni verdiği için sevineceksiniz. Bir dakika, karşınızdaki siyasetçinin nasıl bir siyaset yaptığını sorgulamadan neyin barışına doğru gidiyorsunuz? Neyin kandırmacasına, neyin tezgahı, derin devletin hesapladığı ve şunları şunları yapın dediği bir şeyde neyin maşası olmaya doğru gidiyorsunuz? Hakaretse hakaret. Çünkü kullanılıyorsunuz. Öyle de olsa ben işte bunu barış için yapıyorum. Hayır diyemezsiniz. Bu kadar basit değil. Benim gördüklerimi siz de gördünüz. Barış masası kurulduğunda Diyarbakır'da, Van'da, Siirt'te o çocukların, o gençlerin, o annelerin, babaların suratlarının nasıl güldüğünü hep beraber gördük. Ama bir noktaya geldi, bu işin kandırmacı olduğunu da gördük. Ben o Abdullah Gül'ün açıklamasının ertesi, yani daha doğrusu bir hafta sonra, çünkü bir hafta sonra size önümüzdeki hafta önemli bir güzel bir şey açıklayacağım, sürprizim var dediğinde Kürt açılımın diye açıkladığında bir hafta sonra ya da 4-5 gün sonra burada bir tezgah var diye yazı yazdığımı hatırlıyorum. O zaman da bazı Kürt arkadaşlar çok kızmıştı bana, darılmışlardı.
Paris'te görüştüklerim bir dakika hata yapıyorsun demişlerdi. Sonu ne oldu? Sonu kaç yüz bin kişi daha içeri alındı? Ki ilk olduğu için belki Erdoğan döneminin bir ilki olduğu için bugünkünden biraz daha inandırıcıydı. Herkes diyor ki en inandırıcı Devlet Bahçeli yapınca olurdu, öyle yaptılar. Ben de diyorum ki hayır. Erdoğan açıklamayı tekrar yapsaydı bence daha inandırıcı olurdu. Irkçılıktan dolayı kapatılmış bir partinin 2 kere 2 4. MHP'nin nasıl bir siyasi dünya görüşüne? Türkçü, ırkçı böyle bir parti. Bunu saklıyor mu? Hayır, saklamıyor. Hürriyet'in başlığı gibi Türkiye Türklerindir şiarıyla devam eden bir parti öyle kurulmuş. Kuruluş amacı bu şekilde. Kurucusu Dersim katliamının Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak. AKP'nin ikinci çağrısı daha inandırıcı olurdu. MHP'ninki bana hiçbir zaman inandırıcı gelmez. Tezgah büyüdü derim. Çok açık söylüyorum, tezgah büyüdü derim. Siz bu açılımı yapacaksınız. Abdullah Öcalan 6 ay daha Osman Öcalan'la görüştükten sonra tecrit cezası, disiplin cezası gelecek. Ve bir hafta sonra diyeceksiniz ki Demlilerle görüşsün. Ve buna izin çıkacak şu anda. Bu akşama siz bunu izlediğinizde büyük bir olasılıkla bugün çıkarsa karar, Adalet Bakanlığı kararı açıklamış olacak. Yarın belki de görüşme olacak. Görüşme partili anlamında çok önemli. Yapılması gerekiyor. Parti eş başkanları ve parti adına birisi görüştüğü zaman hayır hiçbir şey demiyorum. Ama siz kim olarak gidiyorsunuz oraya? Ve en önemli faktör, en önemli unsur gibi böyle açıklamalar yapıyorsunuz. Kimse barışa karşı değil. Barışın yanlış bir şekilde siyasi olarak işletilmiş olmasına karşı olmam, barışa karşı olmam demek değildir. Hatta ben diyorum ki barışı sizden daha fazla istediğim için bu şekilde davranıyorum.
Çünkü ben ikinci, üçüncü, dördüncü kere bir tezgaha gelmek istemiyorum. Ben siyasetin elemanlarıyla barış masasına oturmak istiyorum. Kişi olarak oturmak istiyorum anlamında söylemiyorum. Siyasetimin, düşündüğüm siyasetin o şekilde oturmasını istiyorum. Derin devletin talimatlarıyla karşıma gelen birisiyle barış konuşmak bana hiçbir şey kazandırmayacak. Tam tersine zararlarım olacak. Televizyona çıkıp Devlet Bahçeli ne kadar önemli şeyler yapıyor ama bazıları bunun farkında değil deyip dün gözaltına alınan Hicri İzgören'i konuşmamak, anlatmamak, söylememek, dünkü gözaltılardan bahsetmemek, hayır, bu demokrasi değil. Bu barış değil. Barış böyle olmuyor. Dün sadece benim programda okuduğum 10 kişi falan var isim. Gelen haber 300 kişi falan gözaltına alınmış. Niye televizyon programında böyle bir saçmalık olduğundan bahsetmiyorsunuz? Niye sadece sizin de içinde olduğunuz, dahlinde olduğunuz olayı, o işte demokrasi dediğiniz budur, Devlet Bahçeli söylüyor. Daha kim söyleyecek? Hayır, işte Devlet Bahçeli söylemeyecek. Devlet Bahçeli böyle bir açıklamadan dolayı muhalefet yapmıyorsa kendisini sorgulamak zorundadır. Şaka söylemiyorum. Böyle bir açıklamayı, olması gerekeni söylüyorum ben size. Böyle bir açıklamayı Erdoğan yapmalıydı. Erdoğan'ın yapması gereken bu açıklamanın ardından MHP koalisyonunu, o perde arkası koalisyonunu sorgulamak zorundaydı. Çünkü MHP siyasetini mi değiştirdi? Dünya görüşünü mü değiştirdi MHP? Sanmıyorum. MHP'nin dünya görüşünü değiştirdiğini sanmıyorum. Buna rağmen bazı ülkücülerin tezgahlarını, yani bürolarını açmadıklarını biliyorum. İstifaların beklemede olduğunu biliyorum. Tabanın ve seçmenin bir dakika ya ne oluyor, benzer partiler var, gidebilirim şüphesini biliyorum. Çünkü görüş değiştirmedi. Ah can kardeşlerim falan filan diye baktığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Kendisine yukarıdan bir emir verildi, böyle yapacaksın diye. Onlar da şak tak. Her zaman yapılan şey.
Bugün bu yaşananlar barış görüşmeleri falan değil. Barış görüşmeleri MHP ile başlıyorsa işin içinde bir sıkıntı vardır. Bu MHP'yi demokratlaşmış bir parti olarak göstermek, Devlet Bahçeli'yi arabasının bagajında iki tane otomatik tüfekle yakalanan bir genel başkandan, kendisi o sırada arabayı kullanmıyordu. Ülkücü kardeşlerim istedi de onlara verdim dedi. Verildiği tarih o dönemde bizim hepimizin çeşitli örgütlerde önemli, kendimize göre tabii, yerlerde olduğumuz bir dönemdi. O iki otomatik tüfek benim bazı arkadaşlarımın ya da şimdi konuşan bazı arkadaşlarımın arkadaşlarını ya da kendilerini öldürmeye niyetli tüfekler olup olmadığını bile bilmiyoruz. Çünkü sorgulanmadı. Arabasında iki otomatik tüfek yakalanan ırkçı, Türkçü, Ülkücü Asistanlar Derneği'nin kurucusu ve başkanı bir adam şimdi çıkmış. Bu Kürt meselesini çözelim. Abdullah Öcalan'la Demliler görüşsün, meclise gelsin, örgütünü feshetsin. Ne kadar demokratik değil mi? Örgütünü feshetsin, kaldırsın, yok etsin. Çünkü örgüte bağlı bu kişilerin düşünceleri önemli değil. Birdenbire Kürt hareketi barışa kavuşsun. Siz de bunun için ön ayak olun. Ne barış böyle gelir, ne Kürt sorunu böyle çözülür. Türk ordusu kendini feshetsin bu konuda, Kürt meselesi konusunda Türk ordusu kendisini feshetsin. Böyle bir şey karşı taraf söylüyor. Bir farkı var mı? Hayır, yok. Onların şu anda devlet olmaması mı sorunumuz? Biz barışa oturacağız, o zaman Türk ordusu barış olana kadar kendisini feshetsin. Sonuçta iki asker grubu çatışma halinde. İşin iç savaşına baktığımızda, işin illegal kısmına baktığımızda iki ordu karşı karşıya. Niye bir ordu kendini feshediyor da diğer ordu her türlü silah ve parmaklar tetikte bekliyor?
Evet. Bir faşistle barış masasına uluslararası alanda belki oturulabilir. İşte Almanya'da Hitler'i yerine imzaya atan general ve Hitler'in suçladığı general gibi. Evet, oturursunuz. Ama devlet olarak oturursunuz. İki tarafında imzası barış imzasıdır. Bir taraf yok olsun birdenbire ben tek başıma imza atayım. Bak he oldu. PKK'yı feshettik hadi diyelim öyle bir şey oldu. Peki ondan sonra Abdullah Öcalan ne adına konuşacak? Ne adına, kimi temsilen konuşacak? Ben şahsım Abdullah Öcalan olarak Kürtleri temsilen konuşuyorum mu diyecek? Hayır, Abdullah Öcalan şu anda hapishanede de olsa PKK'yı temsil eden konuşma hakkına sahip. Bunu yok etmeye çalışıyorsunuz. Ve Abdullah Öcalan şimdilik buna evet demediği için, yani şimdiye kadar, şimdilik dediğim o anlamda söylüyorum, şimdiye kadar evet demediği için iş biraz gecikmeleri geldi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.